Evet, üçüncü şıkkımızda ise alfanın üç katını bulmamızı istiyor arkadaşlar. Alfayı üç ile çarpacağız. yirmi sekiz derece otuz dört dakika ve kırk saniyeyi üç ile çarpacağım arkadaşlar. Şimdi üç ile çarparsam burası ne olur? iki yüz kırk saniye, şey, yüz yirmi saniye yapar değil mi? Ee, otuz dördü üç ile çarptım. doksan, yüz iki derece yapar.
yüz iki.
yirmi sekizi üç ile çarptık. altmış, yirmi dört daha seksen dört derece yapar.
seksen dört.
Yine arkadaşlar çarpma işlemimiz bittikten sonra altmışı geçenlerde yan tarafa aktarma yapacağız. Yani yüz yirmi saniye nedir? iki dakika yapar değil mi?
Evet.
Burada herhangi bir şey kalmadı bakın. sıfır dedim. iki dakikayı buraya ekledik. Burası yüz dört dakika oldu. Ee, bir saniye. yüz dört dakika oldu burası. Burası değişmedi şimdilik. Evet, şimdi dakikayı aktaralım arkadaşlar. Bunun içinde bakın bir altmış var. Hala sıfır saniyemiz duruyor. Bunun içindeki altmışı aktarırsak geriye kırk dört kalacaktır. altmış dakika bir derece yaptığı için burası da seksen beş derece yapacaktır. Yani üç alfamız da seksen beş derece kırk dört dakikaya karşılık geliyormuş.
Enter to Bluetooth.
Evet, sorusu olan
Radyan'a bir tane daha örnek çözebilir miyiz?
hanginden?
Radyan.
Radyan. Radyanla ilgili örnek çözmedik ki.
Ben anlamadım bunu.
Sadece radyanın, radyanın ne olduğunu söyledim sadece. Şimdi arkadaşlar radyanda e, olay aslında şöyle, e, nasıl diyeyim? Mesela otuz derece kaç radyandır diye soruldu. Bunu radyana çevirmek istiyorsak şu eşitliği kullanacağız.
iki pi.
Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi'yi kullanacağız.
Ha, tamam.
Derece cinsinden açı bize verilmiş. Yani otuz bölü yüz seksen eşittir. Biz radyan türünden arıyoruz. Bölü pi. R'yi bulmaya çalışıyoruz yani. Sadeleştirseniz ne olur?
altı kalır burada.
Ve altı.
İçler dışlar yaparsak pi bölü altı olur. Yani otuz derecenin radyan karşılığı pi bölü altıdır. Bunu şöyle de görebilirsiniz. Hani dedik ya pi yüz seksene karşılık geliyor dedik ya yüz seksen dereceye. E, otuzu elde etmek için yüz sekseni kaça bölmelisiniz? altıya. Demek ki otuz derece pi bölü altı radyana karşılık gelir. Dönüşümlerimizi yapacağız. Yani bize açı derece cinsinden değil de radyan cinsinden verilirse onu dereceye çevirerek işlemlerinizi yürütebilirsiniz. Radyanı sevmedim ben diyorsanız yani. Dediğim gibi radyanı daha çok trigonometride kullanırız zaten arkadaşlar. Normal e, üçgen sorularında pek radyanla karşılaşmayız. Evet, çözümlerimizi de gördük. seksen derece kaç radyandır diyor mesela Ata. Yapabilir misin bunu?
Bu yüz seksen değil, yüz seksen on şu anda.
seksen derece. Evet, seksen derece kaç radyandır bakın. seksen bölü yüz seksen radyan bölü pi. İçler dışlar yapacağım. Öncesinde şu sıfırları bir atalım. sekiz ile on sekiz sadeleşirse dörde dokuz kalır. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda da radyan cinsinden dört pi bölü dokuz rad olduğunu anlarız arkadaşlar. Yani şimdilik yapacağım sadece radyanı açıya şey, dereceye dönüştürmek ya da dereceyi radyana dönüştürmek. Evet, burada da gördüğünüz gibi bu sefer radyanı derece türünden istiyor arkadaşlar. Bunun için de ne yapıyorum? Derece bölü yüz seksen diyorum. Bu sefer radyan türünden açıyı vermiş bize. Onu buraya yazacağım. Tabii işlemlerimize, dört işlemimize dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bakın radyan bölü pi. Yine içler dışlar çarpımı yapıyorum. Öncesinde sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakın bu da pay, bu da pay. Neden? Çünkü paydası bir. Paylar gitti. Ee, yüz seksen ile üç bölü beşi çarpacağım. Derece türünden yüz seksen çarpı üç bölü beş diyorum. Ee, sadeleştirirsek arkadaşlar şurada bir otuz altımız kalacaktır diye düşünüyorum. üç çarpı otuz altıda
yüz on sekiz.
doksan, yüz, yüz sekiz.
Pardon.
yüz sekiz dereceye karşılık geldi. üç pi bölü beş radyan. Yani çok e, hani abartılacak bir şey yok arkadaşlar. Çözüm örnekleri yapmışız bu arada. Çözümsüzlere bakalım. Şunlar benzer sorular, o yüzden geçiyorum. Mesela şurada bir yüz otuz beş derece var, buna bakalım.
Evet, yüz otuz beş derecelik açı kaç radyandır diyor arkadaşlar. yüz otuz beş bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi diyorum. Ve içler dışlar çarpımı yapıyorum. Sadeleştirebiliriz arkadaşlar. kırk beşe bölerseniz kırk beşe bölünebiliyor üç.
dokuza bölünür. kırk beşe bölünür.
Bunu kırk beşe bölersek dört. Yani üç pi bölü dört. Pi'yi karşıya attığınızda radyan türünden üç pi bölü dört radyandır diyebiliriz. yüz otuz beş derece. Evet, açı çeşitlerimiz. Hani ortaokuldan beri gördüğünüz şeyler aslında bunlar. Kısaca bir tekrar edelim. Dar açı sıfır ile doksan arasındayız arkadaşlar. Dar açı diyoruz açımız. Eğer tam doksan ise dik açı diyoruz. doksan ile yüz seksen arasındaysa geniş açı diyoruz arkadaşlar. Ve tam yüz seksen derece ise de doğru açı diyoruz açımızın adına. Evet, bir tur attığınızda üç yüz altmış derece döndürdüğünüzde açının kolunu üç yüz altmış dereceye, yani bir tam açıya ulaşmış olursunuz arkadaşlar. Açılarımızın adlandırılması bunlar. Ee, biz bütün geometri uygulamalarımızı arkadaşlar Öklit, Öklit geometrisi üzerine e, yapıyoruz. Öklit'in e, tanımladığı aksiyomlar üzerine kurulan geometri üzerinde yapıyoruz bütün çalışmalarımızı. E, Öklit dışı geometriler de var arkadaşlar. E, bunlarla çok ilgilenmeyeceğiz. Evet, sadece bilmenizi istedim. Evet, bütünler ve tümler açılarımız vardı bir de. Bir açının bütünleri ile tümler arasındaki fark daima doksan derecedir demiş. Şimdi bütünler neydi? Tümler neydi? Tümler
doksana
doksana tamamlıyor arkadaşlar. Birbirini doksana tamamlayan açılara tümler açı diyoruz. Bütünler açıysa birbirini yüz seksen dereceye tamamlayanlar, tamamlayan açılara diyoruz. Karıştırmamak için şöyle bir kodlama yapabilirsiniz. Tümler daha kısa bir kelime, doksan daha küçük bir derece. Bütünler daha uzun bir kelime, yüz seksen daha büyük bir derece olarak kodlayabilirsiniz karıştırmamak için. Evet, buradaki verilen nota da dikkatimizi çekelim. Bir açının bütünleriyle tümleri arasındaki fark daima doksan derecedir. Hemen küçük bir ispat yapmak istiyorum. Açımız x olsun. X'in tümleri nedir arkadaşlar? doksan eksi x.
dokuz.
Şuraya yazayım.
X.
doksan eksi x bu tümleri. Bütünleri nedir arkadaşlar? O da yüz seksen eksi x değil mi? Bu da bütünleri.
Evet, aralarındaki fark, yani bütünlerinden tümleri çıkartırsak ne olur? Eksi içeriye yansıttığımızda bakın eksi x ile buradaki artı x birbirini götürür. yüz seksen eksi doksan kalır. Yani daima bir açının bütünleriyle tümler arasındaki fark doksan derecedir diye küçük bir ispat da yapmış olduk. Evet, yine açı çeşitlerimiz, bir komşu açımız vardı. Eğer iki açının arkadaşlar kollarından biri ortaksa buna komşu açı diyoruz. Yani şuradaki A O B açısıyla B O C açısı komşu açılardır. Neden? Çünkü şu açı kolu ortak kullanıldığı için. Cızdonu. Evet, tümler ve bütünlerden az önce bahsetmiştik. Birbirini doksana tamamlıyorsa tümler, birbirini yüz seksene tamamlıyorsa bütünler diye adlandırıyoruz açılarımızı. Şuradaki notumuza da bir göz atalım. Açıortay doğrusu üzerinde alınan bir noktadan açının kollarına çizilen dik doğru parçaların uzunlukları birbirine eşittir. Evet, bu bir açıortay özelliği aslında arkadaşlar. Ee, bakın O, O A ve O D açının kolları, O B ise açıortay doğrumuz. Açıortay doğrusunun üzerinde nereden alırsanız alın. Örneğin şuradan açının kollarına bir dik çiziyorum. Bu çizdiğim dikler eşit uzunluktadır arkadaşlar. Bunu nereden alırsanız alın. Yani şu açı açıortay üzerinde nereden alırsanız alın. Bu özellik sağlanacaktır arkadaşlar. Yine sorularda sıklıkla kullandığımız bir özellik. O yüzden sanırım burada verilmiş. Ee, hemen açıortaydan bahsedelim. Açıyı iki eş parçaya bölen doğruya açıortay doğrusu denir. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bir tanımlama kullanılıyor aslında ama bir de şöyle bir tanımı var açıortay doğrusunun. Genellikle sizlere geometrik yeri nedir, işte geometrik yer denklemi nedir tarzı şeyler sorulduğunda bu geometrik yer ne diye soruyorsunuz bana. Geometrik yer dediğimiz arkadaşlar bir noktanın düzlemdeki yeri. Şimdi şöyle tanımlayacağım ben bu açıortay doğrusunu. Düzlemde iki doğruya, şöyle diyeyim, birbirine paralel olmayan, çünkü paralel olurlarsa olay farklı bir yere gider. Düzlemde birbirine paralel olmayan olmayan iki doğruya eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yeri. Geometrik yeri açıortay doğrusudur. Geometrik yerine açıortay doğrusu denir diyebiliriz ya da. Evet, burada ne demek istedik arkadaşlar? Hemen kısaca şöyle bir şekillendireyim olayı. Düzlemde iki tane birbirine paralel olmayan iki doğru mutlaka birbirini keser arkadaşlar bir noktada. Şöyle birbirine paralel olmayan iki doğru aldım. Bu doğrulara eşit uzaklıkta noktalar alacağım şimdi. Mesela şurada bir nokta aldığımda eşit uzaklık dediğimiz dik olarak eşit uzaklık almak zorundayız arkadaşlar. Dik uzaklıktan bahsediyoruz. Bakın eşit uzaklıkta bir nokta aldık. İşte başka bir nokta aldım. Başka, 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 başka derken hepsi arkadaşlar eşit uzaklıkta iki doğruya. Bu şekilde sonsuz tane doğru bulunabilir. İşte bu do şey sonsuz tane nokta bulunabilir. İşte bu noktalar arkadaşlar neyi oluşturur? Bizim açıortay doğrumuzu oluşturur. Açıortay bu şekilde de tanımlanabilir. Sorularda böyle karşılaşırsanız şaşırmayın. Açıortay doğrumuz bu şekilde oluşur. Tabii ki iki doğrunun sadece bir tane açıortay doğrusu yoktur. Bir tane de şurada oluşur aynı doğrudan arkadaşlar. Yani şöyle de bir açıortay doğrusu vardır. Yine aynı burada söylediğimiz özelliklere sahip noktalardan oluşan bir doğru. Evet, açıortayı bu şekilde de tanımlıyoruz. Geometrik yer dendiğinde noktaların düzlemdeki yerini ifade ediyor. Geometrik yer denklemi derse de arkadaşlar bu doğrunun denklemini anlatmaya çalışıyordur. Bu doğrunun denklemi, yani açıortay doğrusunun denklemini bulmaya çalışacağız eğer öyle bir şey sorarsa. Evet. Bu sayfayla bitireceğim arkadaşlar. Doğruda açı kısmına geçmiyorum. Şu çiziyi yapan arkadaş. Evet. Bir açının tümlerinin üç katı. Birazcık yakınlaştıralım. Evet, daha önce yaptığımız tarz sorular arkadaşlar. Yani ortaokulda yapmışsınızdır mutlaka. Ee, süremizi açmışız arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Artık bu sorular sizde.
Hocam e, yarın da birde mi yoksa on birde mi?
on birde arkadaşlar. E,